Ülkü Ocakları İl Başkanı, KAÇEP Başkanı, Kamusen'e bağlı şube başkanları, Türk Eğitim Sen'in ilçelerimizdeki uç beyleri, ilçe temsilcileri ve yönetim kurulu üyeleri, Türk Eğitim Sen Kahramanmaraş Bir Nolu Şube Başkanlığı olarak geleneksel düzenlediğimiz iftar programına teşrif ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Değerli İl Başkanım, bugün aramızda kendisinin varlığıyla birlikte teşkilatlar tek yumruk olmuş vaziyette. Değerli vekilim ayağın tozuyla Cenevre'den geldi. Davetimizi de kırmadı, aramızda oldu. Yaptığı çalışmaları da yakından takip ediyorum ve Yüce Milletimiz adına ve Milliyetçi Hareket Partisi mensupları adına, Kamusen adına kendisine çok teşekkür ediyorum. KAÇEP Başkanım, aynı Ocak Başkanım birlikte bu yarınki seçim için çok büyük azami gayret gösterdiler. Kamusen adına biz elimizden geleni yaptık ilçelerimizde. Bundan sonra da yapmaya da gayret edeceğiz. Kendilerine de bu özverili çalışmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık, ayaklarına taş değmesin. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize geldiğiniz için, nazik davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah kabul etsin.
Kıymetli vekilimiz Sayın Zuhal Karakoç Dora Hanımefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere huzurlarınıza davet ediyorum. Arz ederim.
Öncelikle Sayın İl Başkanım, çok değerli KAÇEP Başkanımız, Ülkü Ocakları İl Başkanımız, ilçe başkanlarımız, ilimizin çok kıymetli yöneticileri, Kamusen Başkanım, sizin nezaretinizde Türk Eğitim Senimizin çok kıymetli yöneticileri ve basınımızın çok güzide temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok teşekkür ediyorum nazik davetinizden dolayı. 2018 yılında da gelmiştim ben davetinize. O zaman da söylemiştim. Memuriyete başladığım 2006 yılının Şubat ayında benim okuluma başlar başlamaz üyeliğimi yaptığım yerdir Türk Eğitim Sen ve benim için de hep bir şeref nişanesi olmuştur ömrüm boyunca. Bu nedenle Türk Eğitim Sen'li olmak, Kamusen'li olmak, bunun ayrıcalığını bizler en zor zamanlarda bile yaşadık, tattık. Bununla birlikte bunun zorluğunu da, çilesini de tattık, tatmaya da devam ediyoruz.
Fakat bizler ilkesi, ülküsü olan insanlarız. Dolayısıyla çekilen çileyi hiçbir zaman bir yük olarak değil, bir sorumluluk olarak gören bir camiayız. Bu nedenle bugüne kadar aştığımız, aşmakta olduğumuz, bundan sonra karşımıza çıkacak olası bütün zorluklarda, güçlüklerde, engellerde, adı her ne olursa olsun, daima sizlerin sesi olarak bizlerle hep iletişim içerisinde olan kıymetli Kamusen Başkanımıza ben çok teşekkür ediyorum huzurlarınızda. Çünkü en ufak bir sorunda bile hızlı bir şekilde konuyu bizlere intikal ettirip maksimum seviyede ve hızda mevzuları nasıl çözeriz, sorunları nasıl bizim dava arkadaşlarımız, bizim camiamızın ve sendikamızın çok değerli üyeleri lehine nasıl konuları çözümleriz şeklinde harika girişimleri oldu. Bizler bunun sadece vesilesiyiz. Oysa bunun girişimcisi, takipçisi ve sesi Sayın Kamusen Başkanım ve Kamusen'e bağlı sendikalarımızın çok kıymetli siz temsilcilerisiniz. Bu nedenle ben bugün sizlere teşekkür etmek istiyorum. Ben sadece dediğim gibi bunun aracılığını yapıyorum. Bu kadar. Bundan öteye geçmiyor. Fakat sizler sahada, sizler kamu kurumlarında daima aktif bir şekilde gönüldaşlık ruhuyla, davadaşlık ruhuyla her zaman birlik, beraberlik içerisinde bizim ne kadar güzel bir aile olduğumuzu gösteren temsilcilerimizsiniz. Allah yokluğunuzu vermesin. Bu sofralar daha da genişleyerek daima kurulsun inşallah. Ve biz bu sofranın bir parçası olmaktan da her zaman gurur duymaya devam edelim. Hepinize tekraren teşekkür ediyorum. Yarınki seçimler için de inşallah ülkemiz için, ülkümüz için en güzel sonucu Allah'ım bizlere nasip eder diyoruz. Bu saatten sonra artık konu seçmenlerimize, vatandaşlarımıza ve tabii ki en başta Allah'a emanet. İnşallah sizlerin de destekleriyle sahada olacağız yarın. Her bir sandığımızın başından ki hep söylüyoruz, seçim evet öncesinde çalışmalarla kendini gösterir. Fakat seçim son gün sandıklara sahip çıkarak sonuçlanır, neticelenir. Bunun için de bizler son gün elimizden geleni daha da fazlasıyla yapmaya gayret göstereceğiz. Sizlerin desteğiyle il başkanımızın inşallah önderliğinde hep birlikte bunu da yüzümüzün akıyla atlatacağız. Tekrar tekrar hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yarın için kolaylıklar diliyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Çok sağ olun.
Kıymetli vekilimize güzel düşüncelerini paylaştığı için çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli dava arkadaşlarımız, kıymetli ülküdaşlarımız, bu kutlu sofrada bu güzel günün anısına güzel bir hatıra fotoğrafı almak için tatlarımızı